Merhaba. Fakültemizin mezun izleme sistemi hakkında bilgilendirilmek ister misiniz? Öyleyse bu videoyu dikkatlice izleyiniz. Bu video, fakültemizin mezun izleme sisteminin tanıtım videosudur. Fakültemizden mezun olmanız ayrıldığımız anlamına gelmiyor. Sizlerle iletişimimizi ve birlikteliğimizi devam ettirmek istiyoruz. Florence Nightingale Hemşirelik Fakültesi olarak mezunlarımız ile mezun izleme sistemi üzerinden etkileşimi sürdürmeyi, mezunlarımızın kariyer gelişimini ve çalışma yaşamını daha yakından izlemeyi ve mezunlarımıza ilişkin bilgileri güncelleyerek birlikteliğimizi güçlendirmeyi hedeflemekteyiz. Mezun izleme sistemine gireceğiniz bilgiler ile fakültemizin eğitim amaçlarına ve hedeflerine ulaşma durumunu ortaya koyabileceğiz. Nitelikli hemşire mezun verme hedeflerimizi sürdürmede birlikteliğimiz yol gösterici olacak. Sistemi nasıl kullanabilirsiniz? Kayıt sürecimiz çok kolay. Hemen anlatıyorum. Şu an ekranda çıkan web sayfasına gidip kayıt olun tuşunu tıklayınız. Daha sonra sistemin sizi yönlendireceği sayfaya giderek oradaki temel bilgilerinizi giriniz. Güçlü bir şifre oluşturunuz ve robot olmadığınızı belirterek sisteme kaydınızı tamamlayınız. Şu anda mezun izleme sistemimizin bir üyesisiniz. Kayıt olmanın yanında sistemdeki anketi doldurmanız da bir o kadar önemlidir. Ankette yer alan soruları sizi yansıtacak şekilde eksiksiz doldurmanızı beklemekteyiz. Sistemdeki bilgilerinizi yıllık olarak güncellemenizi hatırlatacağız. İşbirliğiniz için teşekkür ederiz.